Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
İsmini alabilir miyim abi?
Zübeyir Ergezen.
Zübeyir abi, yarın tanıtım günlerinin birinci günüyle start veriyoruz Ankara'da.
Evet. Doğru, doğru.
Neler söyleyeceksin? Hazırlıklar devam ediyor hala.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu Bitlis'in yüz hakkı.
Evet.
Her ne kadar Türkiye'nin ucra köşesinde olmamıza rağmen ama Bitlis her zaman için ucradan ta ön sıraya çıkmayı her zaman için kabullendiriyor, yapıyor. Şimdi bu standlar Türkiye'de Bitlis'in nereye geldiğini, nasıl bir kat ettiğini Türkiye'nin güzel bir örneğidir. Burada işte Bitlis'te üretilen baldır, bastondur, ondan sonra cevizdir, pancardır, ondan sonra beyaz fasulye, tüm şeylerimizin yapmış olduğu neyimiz var, neyimiz yok, her şey burada.
Ankara'da ikincisi düzenleniyor.
Doğrudur, doğrudur.
Bildiğiniz gibi birincisinde bulunmuş muydunuz?
Birincisinde de buradaydım.
İkincisinde de aynı yoğunluğu bekliyor muyuz Ankara'da?
Daha fazlasını çünkü de bizim almış olduğumuz duyumlara göre bu sefer şey yapacağız, rekor kıracağız.
Rekor kırıyor.
Çünkü niye? Bitlis her zaman için nasıl alfabetik sırada birinci, ikinci sırada, üçüncü sıradaysa yine biz alfabetik sırayı takip edeceğiz. Dinamik, diri ve birlik beraberlik içinde bu işi götürmeyi, bu çünkü birlik beraberliğimizin bir örneğidir. Burada herkes olacak.
Evet.
Burada Laz olacak, Kürt olacak, Türk olacak, hepimiz burada olacağız. Ahlatlısı olacak, Bitlisli olacak burada, herkes burada olacak.
Herkes, Türkiye'nin her bir köşesinden her insanımız burada olacak.
Doğru, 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 doğru. Aynen böyle.
Çok sağ olun abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Oldu. Hayırlı günler, saygılar sunarım.
Merhabalar abim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle sizi şöyle bir tanıyabilir miyiz?
Ahlat Ziraat Odası Başkanı Necat Demir'den.
Necdet abi, bildiğiniz üzere Ankara'dayız.
Evet.
Yarın inşallah start vereceğiz.
İnşallah.
Bitlis'imizi Ankara'da güzel bir şekilde tanıtmaya çalışacağız inşallah.
Evet.
İkincisi, birinciyi yapmıştık.
Evet.
Bu ikincisi. Neler bekliyor? Yarın bizleri neler bekliyor? Sizin stand çalışmalarınız hala devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
Yarın neler yapılacak?
Şimdi tabii bir geçen yıl yaptığımızda Bitlis hemen hemen bütün iller arasında rekor seviyede bir ziyaretçi akınına uğradı. Bu bizi çok mutlu etti. Biz geçen yıl da katılmıştık. Yine Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de. Tabii burada biz patates fırında yapıp gelen bütün misafirlere sunduk, ikram ettik. Özellikle patatesimizi burada tanıtım amacıyla çok güzel bir reklam yapmış olduk. Tabii sadece patates değil, Bitlis'in bütün ürünlerini, biz tarımsal bütün ürünlerini, fasulyesini, şeker pancarını, buğdayına kadar getirip burada sergiliyoruz, şey yapıyoruz. Ondan sonra balıdır, peyniridir, pekmezidir. Yani aklınıza gelen fındığından, cevizi zaten bütün ürünleri burada tanıtmaya çalışıyoruz. Gerçekten bir tarım Da %80'i tarımla işgal eden bir ilimizdi biliyorsunuz. Tarım çok ağırlıklı bir ilimiz Bitlis'te. Özellikle hayvancılık ve tarım alanında da gerçekten büyük gelişmeler oldu ilimizde. Bunu da tanıtıyoruz. Bundan da gururluyuz ve katılımdan çok memnunuz. İnşallah biz geçen yılki rekoru bu yıl daha da fazla kıracağımıza inanıyoruz.
Çıtayı biraz da yükselteceğiz.
Daha yükselteceğiz inşallah. Biraz tabii geçen yılki acemliklerimizi biraz daha arttık. Daha da biraz o fazla hazırlık yaptık. İnşallah güzel bir şey sunacağız diyoruz inşallah.
4 gün geçireceğiz inşallah.
İnşallah yani bu birlik beraberlik içinde Bitlis'imizi bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya tanıtma açısından güzel bir iş olacak diye düşünüyoruz.
Çok sağ olun abi. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Merhabalar abi.
Merhabalar.
Kolay gelsin ilk önce diyelim.
Sağ olun, teşekkürler.
Yarın Ankara'da Bitlis'imizi tanıtacağız.
Evet.
Sizler de son hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Daha doğrusu eşyalarınızı getirdiniz. Standınızı kuracaksınız. Neler bekliyorsunuz bu 4 gün içerisinde, neler bekliyorsunuz?
Valla işte biz de bugün geldik, eşyalarımızı getirdik. Onları boşaltıp standımızı kuracağız. En güzel şekilde Bitlis'i tanıtmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda ticaret yapıp balımızı satmayı, yani biz balcıyız.
Evet.
Malımızı satmayı, ondan sonra insanlarla tanışmayı, Bitlis'i tanıtmayı, bunları öngörüyoruz. İnşallah istediğimiz gibi geçer. Geçen yılda gelmiştim ben Ankara'ya. Çok güzel Bitlis'i tanıtmıştık.
Nasıldı? O zaman nasıldı?
Çok güzeldi. Ben bu dördüncüsü oluyor. İzmir, Ankara, İstanbul hepsine katıldım. Bu dördüncü sefer, ikincisi Ankara'nın ikincisi. Çok güzel yani. Bize yansıyanı çok güzel. Yansıyan tarafı.
Bu ikincisinden birincisine göre daha bir yüksek bir şey bekliyor musunuz?
Tabii olması gereken o. Şimdi birincide bir şeyler yaptık. İnsanlar bizi tanıdı. Bitlis balını tanıttık. Balımızı tanıdı. Onun için bu ikinciden daha beklentimiz daha yüksek. İnşallah hayırlısı bakalım. İnşallah daha iyi bir şeyler yaparız.
İnşallah.
Daha önemlisi de Bitlis'imizi tanıtıp balımızı tanıtmak bizim için. Önemli olan o. Satıştan çok önemli olan o.
Balımız da olsun, büryanımız da olsun, tüm yöresel şeylerimizi tanıt.
Tabii tabii hepsi beraber. Hani benim şeyim benim şeyim bal olduğu için ben kendi yönümden konuşuyorum.
Tabii sizin ilgi alanınız bal olduğu için diyorum.
Tabii ilgi oldu tabii.
Doğru diyorsunuz, doğru diyorsunuz. Oldu.
O yönden şey.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
Ben.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam. Büryan kuyusu hazır.
Hazır her şey. Şimdi her şeyi yaktık.
Bu Ankara tanıtımının ilki yapıldığı dönemden kalan tandır.
Evet, aynı, evet, ikinci sefer kullanıyoruz bu tandırı.
Doğrudur değil mi? İkinci sefer kullanacağız.
Evet.
Yarın birinci gün başlıyor.
Ya, evet, yarın halka sunacağız.
Yani yarın start veriyoruz. Yarın halka sunacağız.
Evet.
Beklentiler nasıl?
Beklentiler vallahi şimdilik iyi gözüküyor ama bakacağız. Yarın Allah ne gösterir.
İlkinden memnun kaldınız mı? Daha doğrusu önce bile söyleyeyim. Ankara tanıtımının ilk birincisinden.
Ya ilk gün geldiğimiz zaman birinci, ikinci günü yağmur vardı.
Evet.
Ama son iki günü güzeldi yani, iyiydi yani. Güzel, güzel bir şey oldu yani.
İyiydi yani. Güzeldi. Yarın da inşallah, yarın değil de 4 günü de güzel geçiririz.
Vallahi havalar iyi gözüküyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
İnşallah diyelim. Peki ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Hazırlıklarınız da son devam ediyor hala değil mi?
Hazırlıklar devam ediyor. İşte çadır madırla uğraşıyoruz. Yani evet, son aşamalara geldik.
Çadırda yapacağız biz.
Bekliyoruz yani.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yarın Ankara tanıtımının, yani Ankara'da Bitlis tanıtımının birinci gününü.
Evet, Ankara'da bizim tanıtımımız günü.
Yarın başlayacağız. Sen neler yapacaksın? Yarın neler, halka neler sunacaksın?
Ben yarın önce şey yapacağım.
Evet.
Kavurma, yanında pilav, onun yanında içli köfte, onun yanında ciğer taplaması.
Bitlis'in yöresel yemekleri.
Bitsin yöresel yemeği. Ondan sonra onun yanında sarma dolma, ondan sonra kabak dolması. İşte bu tür yöresel yemekleri yapacağız.
Yarın yapacağız diyorsun da hazırlıklar ne aşamada?
Evet.
Bitti mi?
Hazırlıklar akşama kadar bitiyor.
Akşama kadar bitecek diyorsun. Beklentin ne? Onu ben alayım bir.
Valla Cenab-ı Allah rızkımızı ne yazmışsa onu bekliyoruz. Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok diyorsun.
Evet.
Ne Allah ne bize nasip etmişse o olacak.
Ne o olacak.
Peki son söylemek istediğim sözler var mı Hacı amca?
Bütün Bitlis'ten buraya gelen bütün insana Cenab-ı Allah hayırlı bir iş nasip etsin. Cenab-ı Allah hiç kimsenin emeği boşa götürmesin.
Sağ olasın Hacı amca.
Bütün insanlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Allah razı olsun.